Efendim 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz Profesör Doktor Bora Farsak. Kendisi kalp damar cerrahisi uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok iyiyiz. Teşekkür ederiz hocam.
Bugün çok yaygın olan bir konudan bahsedeceğiz. Bir sıkıntıdan bahsedeceğiz. Muhtemelen daha fazla kadınlardadır diye düşünüyorum. Bugün varis probleminden bahsedeceğiz.
Evet.
Bize siz anlatabilir misiniz?
Nedir varis, nedir?
Tabii ki memnuniyetle. Varis toplar damarlarımız ve atar damarlarımız var biliyorsunuz. Toplar damarlarımızın içlerinde yer çekimine karşı kalbe çıkmak zorunda oldukları için geri kaçmasını önleyen kapakçıklar var.
Evet.
Bu kapakçıklar tek yönlü olarak çalışıyorlar ve bu tek yönlü çalışmanın aslında pompalayıcısı da baldır kası.
Hı hı.
Baldır kası kasıldıkça bu kapakçıklar yukarıya doğru açılıyorlar ve kanı pompalıyorlar. Ama varislerdeki, daha doğrusu toplar damarlardaki basınç düşük olduğu için atar damarlarımız gibi kalın bir kas yapısına sahip değiller. Bu sebepten dolayı eğer ki herhangi bir genetik yatkınlığınız var ise bu genetik yatkınlığın üzerine kadın cinsiyet, doğurganlık, kilo, sigara, oturarak çalışmak, ayakta çalışmak gibi risk faktörleri eklendiğinde bu ince olan damar duvarı mevcut basınca dayanamıyor ve genişlemeye başlıyor.
Hmm.
Genişleyince kapakçık burayı kapatamıyor ve kaçak başlıyor. Kaçırdıktan sonra biz buna kronik venöz yetmezlik, yani toplar damar yetmezliği diyoruz ve sonucunda varisler ortaya çıkıyor.
Hocam risk faktörlerini saydınız. Genetikten başladınız, <laughs> oturarak çalışmaya kadar ilerlettiniz.
Evet.
Ekranda şu anda kahvaltısını yapan izleyenlerimizin hemen hemen tamamı bizim can kulağıyla dinlemeye başladılar.
Ne güzel.
Şimdi bu kadar yaygın ve bu kadar toplum sağlığında önemli bir yeri olan varisle ilgili teşhis edebilmek için kendilerine söyleyebileceğimiz, elbette bizim yöntemlerimiz vardır. Kendilerinin, hastalarımızın, bizi izleyen izleyicilerimizin yapabileceği çok basit bir müdahale var mıdır? Basit bir muayene şekli var mıdır?
Aslında hocam yani varis görsel bir hastalığı olduğu için 10 hastadan 9'u neredeyse benim varislerim var diye
Hmm.
Gelir.
doktora başvuruyorlar.
Aslında bu varis midir, değil midir?
Şimdi varis midir değil midir çok aslında bütün hepsi varis sınıflaması altında. Ama belki bu sorunuza şu şekilde cevap verebilirim. Sağlık problemi midir, değil
He.
Değil midir?
midir?
Evet.
Şimdi teşhisten başlayalım arzu ederseniz. Hasta bize geldi ondan sonra Teşhisimizin altın standardı ultrasonografi.
Ultrasonografi.
Son derece basit, her tarafta bulunabilen, invaziv olmayan, yani girişimsel
Çekilebiliyor.
Girişimsel olmayan, evet.
olmayan, can yakmayan, kolay yapılan, kolay ulaşılabilen en önemlisi ve görsel, göreceli olarak da ucuz bir yöntem,
Görüntüleme merkezlerinde yapılıyor.
görüntüleme yöntemi. Bu bize sağlık problemimizin olup olmadığını, yani kronik venöz yetmezliğimizin, bu kapakçık yetmezliğimizin olup olmadığını söylüyor. Eğer kapakçık yetmezliğimiz var ise bir sağlık problemimiz var. Ama belki başlık olarak da şunu söylememiz lazım. Şimdi biz bunu başlık olarak üçe ayırabiliriz. Damarların çaplarına göre, renklerine göre. Ana damarlarımız görselde yeşiller biliyorsunuz. Bunu el sırtında, bacaklarımızda, özellikle zayıf insanlarda rahatlıkla görebiliyoruz. Bunu takiben çap, bunlarda ne diyoruz? 3-4 milime kadar. Çap bunun altı 2 milimlerin altına inip de renk mor menekşeye döndükten sonra bunlara retiküler diyoruz. Daha da inceldikten sonra örümcek diyoruz. 1 milimin altına iniyor, renk kırmızı oluyor.
Kırmızı oluyor, evet.
Şimdi eğer ki sağlık problemimiz var ise, ana damarımız hasta, kapakçıklar tutamıyor, basınç artık dallara doğru yayılmaya başlamış ise görsel yeşillerimiz genişliyor ve ciltten kabarmaya başlıyor. Eğer ciltten kabarık damarınız var ise bu %99,9 bir sağlık problemidir. Ve buna müdahale edilmesi gerekir.
Bunun dışındakiler
Bunun dışındakileri birazcık daha kozmetik olarak algılayabiliriz.
ehvenişer diyebiliriz, evet.
Yani bu retiküler dediğimiz menekşe mor olanları, kılcal spider dediğimiz, örümcek dediğimiz kırmızı olanları birazcık daha estetik yönden algılayabiliriz.
Yani yüzünün, burnun üzerinde böyle örümcek ağı gibi bir yapı varsa,
Aynen.
Mor damarlar.
Aynen.
baldırlı bacaklarında, alt bacaklarındaki pazukasının çevresinde kırmızı veya mor ince kılcal damarlar varsa, bu çok yaygın bir durum aslında.
Aynen. Çok da yaygın aslında. Çok yaygın.
Bunların bir varis yönüyle teşhis tedavi etmekten ziyade bir sağlık probleminin yaratmayacak kadar bir damar genişlemesi olduğunu dile getirebiliriz sanırım.
Evet, evet. Öyle bir grup hastam var ki mesela geliyor bana, muayenede söylediğim ciltten kabarık damarlar yok. Hastamızın şikayetleri yok. Bu arada arzu ederseniz şikayetleri sayabiliriz.
Evet, şimdi onu
Evet, evet,
Saymadık çünkü.
soracaktım.
evet.
Klasik olarak tabii ki tıpta biliyorsunuz bir kural yok. Yani bize ne öğretiliyor?
Hastalık yoktur, hasta vardır. Hepsi farklı bir semptomatolojiyle gelebilir. Ama klasik bilgi olarak ilk semptomumuz ağrı. Ağrı da nasıl bir ağrı? Sabah iyi kalkan bir hasta. Yani ben hiç şikayetim yok diye kalkan bir hasta. Öğlene doğru bacaklarını hissetmeye başlıyor. Öğleden sonra bu daha bariz bir hale geliyor. Nasıl bariz? Şuram ağrıyor diye değil. Ya bacaklarımda bir dolgunluk var. Sanki etrafına bir ağırlık bağlanmış. Ondan sonra işte su torbası bağlanmış gibi bir dolgunluk, bir ağırlaşma hissinden bahsediyor.
Ya da yol yürüdüğünde, ayaklarını aşağıda tuttuğunda ya da çok ayakta durduğunda.
Evet, çok ayakta sabit durduğumuzda, biraz evvel ne dedik? Baldır kas pompası en önemli toplar damarın ittirici gücü, kalbi bu.
Hı hı.
Buna bir grup hastadaki daha ileri bir hasta grubunda ödem eşlik edebiliyor. Ödeme de çorap tarzında diyoruz. Yani aşağıdan yukarıya doğru yükselen. Bu grupta gece krampları, kaşıntılar, son 5-10 yıldır huzursuz bacakla ilişkilendirenler var.
Hı hı.
Biliyorsunuz huzursuz bacağın kesin tanısı yok ama ileri grup bazı varis hastalarının varis tedavisi sonrasında semptomlarının azaldığı gösterilmiş. Ana semptom bütünlüğümüz bunlar ama genellikle ilk semptomumuz ağrı.
Ağır.
Hı hı. Yani arka ayağında çekme, ağrı, şişme, ödem gibi günlük hayat rutininde sıkıntı yaşayan kişiler ve biraz da damarlarında kabarıklıklar olanlar bundan şüphelenebilirler.
Evet, bunlar şüphelenip bir muayene önerebiliriz.
Peki burada şöyle bir farklılık var ama değil mi? Medikal estetik tarafına da bunu bağlayacak olursak, yani bu da bir anlamda hem görsel olarak kişileri mutsuz eden bir şey, hem de bir yandan yanında sağlık şikayetleri de getirebiliyor.
Yani aslında kalp damar cerrahisi yönünden ciddi bir sağlık sorunu teşkil etmeyen ancak kozmetik açısından da zahmetli bir görüntüye götüren uygulamaların tedavileri aslında bunlar.
Tabii ki. Aynen. Aslında şöyle diyoruz ya mesela günlük hayatımızı etkileyen bazı hastalıklar var. Hayati tehlike oluşturanlar. Bazıları günlük yaşantımızı etkileyen. Mesela bu onlardan bir tanesi ve siz çok güzel bir yere değindiniz aslında. Psikolojik.
Tabii.
Yani genç, güzel bir hanım ondan sonra geliyor. Ben mayo giyemiyorum.
Evet.
Ben şort giyemiyorum. Ondan sonra işte hadi topuklu ayakkabı giydiğim zaman ayak bileği çevremde utanıyorum, giyemiyorum.
Hı hı.
Daha uzun giymek zorunda kalıyorum vesaire. Çok enteresan bir hastam vardı.
Hatta bazen yüzünde olabiliyor.
Evet. Küçük çocuğu anne senin bacakların niye kirli diyormuş.
Hmm.
Yani böyle bir grup var. Evet, yani sağlık problemini, ana damar hastalığını ekarte ettiğimiz zaman evet bir estetik problemden bahsetmek kesinlikle mümkün.
Yani bir anne için.
Peki bu kadar teşhis etme Araçlarımız var. Tanı koyma kriterlerimiz de var. Tedavide ne yapıyoruz hocam?
Şimdi bunu da tabii ki ikiye ayırmak mümkün. Eğer bir sağlık problemimiz var ise, yani bunu nasıl algılıyoruz? Bir ultrason istedik hastamızdan, ultrason raporumuz geldi. 4 üzerinden bir kaçak değerlendirmemiz var. Birinci, ikinci derece bir kaçaktan bahsedilirse biz bu hastalarımıza takip öneriyoruz. Koruyucu hekimlik kısmını eğitim, işte çoraptı, yürüyüşlerdi, işte elevasyon dediğimiz ayakları
Çorap mı?
Ayağın kaldırma.
yüksekte tutmaktı.
Dolaşım hızlandırıcı şeyler tavsiye ediyorsun.
Ondan sonra, aynen. Ondan sonra ve bu önerilerin arkasından eğer görsel bir şeyleri varsa, kozmetik şikayetleri varsa diyoruz ki arzu ederseniz bunları yok edebiliriz. Eğer 3. 4. derece bir yetmezlikten bahsediyorsak o zaman bu artık ciddi bir sağlık problemi. Damar ne kadar genişlemiş? Normalde maksimum 4,5 milim dediğimiz bir damar eğer 5,5 milim ve üzerine çıkmışsa artık bu damarı saklamanın bir anlamı yok. Size ameliyat öneririz diyoruz. Saklamak da şundan, bazıları işte bu damar işe yarıyor mu yaramıyor mu? Ondan sonra işte ileriki bypass'a lazımmış gibi sorular var. Evet, ileriki bypass'a lazım ama biz bu damarı bypass'ta zaten totalini keserek, açarak çıkartıyoruz ve biz bunu şişirip bakıyoruz. Eğer boğum boncuk boncuksa, yani varisliyse ya da belirli bir çapın üzerine çıkmışsa kullanıma uygun değil diyoruz ve kullanmıyoruz.
Dar, evet.
Yani hastaysa bu bacak herhangi bir şey için saklamanın bir anlamı yok.
Zaten kullanılmayacak yani.
Evet, bugün artık modern tedavi seçeneklerimiz var. Yani eskiden bilekten ve kasıktan keserek içinden bir tel ilerletip bunu kopartıp çıkartıyorduk.
Çok korkulan bir ameliyat.
Bu oldukça brutal bir ameliyattı. Son derece kanamalı, ağrılı, hastane yatışları, genel anestezi getiren, iş güç kaybına sebep olan minimum 20 gün rapor veriyorduk bu hastalara. Ondan sonra artık son 10 senedir, 15 senedir bunu uygulamıyoruz. Çok özel hastalar dışında artık lazer kullanıyoruz. Diz civarından bir yerden ultrason eşliğinde kateter yardımıyla lazerimizi damarın içerisine ultrason altında sadece bir iğne deliğinden sokuyoruz. Kasıktaki bileşke noktamıza kadar oradan aşağı doğru yakarak çıkıyoruz ve anında damar yanmış ve kapanmış oluyor.
Hemen tedavi ediliyor yani.
Evet, lokal anestezi, sedasyon dediğimiz böyle hafif sersemletici, ameliyathane stresinden, ufak tefek ağrılardan uzak tutmak için lokal artı sedasyon dediğimiz bir sersemletici uygulamamız var.
Lokal.
Ondan sonra lazer 10 dakikalık bir işlem.
Yani bir endoskopi yaptırır gibi,
Gibi. Evet,
Aynen
değil mi?
aynen. Aynen.
endoskopi, kolonoskopilerde yapılan o damardan, koldan yapılan sersemletici ilacı kullanıyoruz.
Hı hı.
Çok kısa bir işlem, çok keyifli, ağrı yok, sızı yok, kanama yok. Hasta yürüyerek geliyor ve yürüyerek çıkıyor.
Çok güzel.
Eğer pake dediğimiz o ciltten kabarık damarlar varsa onları da eskiden ciddi böyle bir santimlik kesilerden çıkartırdık. Şimdi ok şeklinde 11 bisturi dediğimiz neşter diyorsunuz.
Neşter, evet hocam.
<laughs> Onlarla deliyoruz
<laughs>
Demek istemiyorsunuz ama.
ve tığlarla çıkartıyoruz.
<laughs>
Onun için hem kozmetik olarak keyifli oluyor hem ağrı sızısı olmuyor. Yani kesinlikle hasta yürüyerek geliyor ve birkaç saat sonra tamamen ayıldıktan, uyandıktan sonra yürüyerek çıkıyor. Son derece başarılı, keyifli. Yani ben hastalarıma söylüyorum, ertelemenin bir anlamı yok. Bu şikayetle yaşamanın kesinlikle ve kesinlikle bir anlamı yok.
Evet, bir sorunlu damardan bahsettik. Önceki yıllarda travmatik bir şekilde bu damarı çıkartıyormuşuz. Şu anda ise gerçekten çok kolay bir yöntemle bir iğne enjeksiyonu gibi bir noktayla girip damarı yakıp çıkıyoruz.
Aynen.
Peki dolaşım nasıl sağlanıyor damar gittikten sonra?
Olduğu yerde kalıyor. Hocam biliyorsunuz vücudumuzda 150 bin kilometre damar var. Bakın 150 bin kilometre. Ve bu bir yumak şeklinde, bir A yumağı. Hiçbir damar çıkmaz sokak değildir. Yani mutlaka ki onlarca belki yüzlerce bağlantısı vardır. Yani öyle bir yaratılmışız ki hiçbir şey riske edilmemiş. Onun için bu damarı aldığımızda kalan 149 bin küsür kilometre damarımız bu dolaşımı sağlıyor.
Hiç sorun olmadan dolaşım
Evet, geçici bir süre yeni adaptasyona kadar hafif ödemleri olan, bazen bunun hatta uzadığı, birkaç aya uzadığı hastalarımız bile oluyor. Bu sebepten dolayı ilk dönemde mutlaka varis çorabı öneriyoruz. Eskiden 3 ay öneriyorduk. Şimdi 20 günle 1 ay civarında ve hastamıza ne diyoruz? 20 gün sonra çorabımızı bir bırakıp normal hayatımıza dönelim. Eğer şişerse bir 15-20 gün daha devam ederiz.
yeniden kullanalım.
Ama
Peki hocam, şimdi izleyip de varisi olup bu ameliyatları erteleyenler vardır mutlaka. Çok güzel bir şey söylediniz. Bu lazerle direkt hani işinden gücünden hayatından kalmadan bir endoskopi yaptırır gibi bunlardan kurtulabiliyor dediniz.
Bir günde yarım hepsi
yarım gün.
Ama bir de seviyeleri var dediniz.
bitiyor.
Hani bu varisin o görüntüleme merkezinde de bunlar belirleniyor muhtemelen.
Evet.
Evet. Şimdi hangi seviye bunu yaptırabilir? Hangi seviyede yine aslında bir cerrahi müdahale gerekebilir mi? Böyle bir farklılık var mı?
Şimdi birinci, ikinci derece 4 üzerinden bize bir ultrason sonucu geliyor. Birinci, ikinci derece bir kaçaktan bahsederse bize ultrason sonucumuz, o hastalara takip öneriyoruz. Çünkü çorap Yaşama tarzı ve takip, yani koruyucu hekimlik kısmındayız. Üçüncü, dördüncü derece bir yetmezlik var ve damar çapımız gelişmiş ise onlara biz artık müdahale vaktiniz geldi diyoruz. Acil demiyoruz. Yani aman koşun hanımefendi, yarın sabah saat 7'de ameliyathanede buluşacağız. Bunu hemen yapmamız. Hayır, ama bu geri dönüşü yok. Şunu söylemeyi unuttum, çok özür dilerim. Varis çorabı çok bir yanlış algı var. Tedavi edici değil. Varis çorabı semptomatik bir şey. Hastalığın hızlı seyrini yavaşlatan ama durdurmayan ama ağrınızı,
Şişkinliğini gidermez.
Artmasını engellemiyor.
sızınızı, ödeminizi azaltan bir yardımcı faktör bizim için.
Evet.
Bu yanlış bir algı. Kesinlikle tedavi edici değil.
Sadece tedaviye destek.
Destek, evet. Yani
İlk verilen tedaviler arasında yer aldığı için varis çorabını da kullanınız.
Benim çevremde çok da kullanan var bunu.
Evet, halk arasında varis varsa sen bir varis çorabı al,
Yani uzun yıllar.
maalesef.
azaltıyor, kurt.
Hatta kendi direkt direkt gidip alan da çok var.
Yani evet, kullanılmaz, kullanılır, kullanılmalı da. Biz de öneriyoruz. Ondan sonra. Ama eğitimli olarak kullanılmalı. Yani teşhis konulmuş ondan sonra. Hatta son 10-15 yıldır yeni yayınlarda size söylediğim klasik semptomları olan, yani sabah iyi kalkıp öğlen şikayetleri artıp akşama çok artan, işte gece kramplarıydı, kaşıntıları vesaire olanlara orta basınçlı varis çorabı artı ilaç önerin. Bu grup hastalar çok fayda görüyor, çok mutlu oluyor diyen bazı yayınlarımız da mevcut.
Güzel.
Evet. Tekrarlama olasılığı ne kadardır hocam bu tür varislerin?
Şimdi gerek kozmetik tedavilerimizde, yani iğne tedavilerimizde olsun, köpük ya da sıvı, gerekse ameliyatlarda tekrar diye bir şey söz konusu değil. Yani mesela lazerle bir girişim yaptınız, bu damarın açık kalma ihtimali ya da rekanalizasyon dediğimiz tekrar açılma ihtimali %1'in altında.
Evet.
İğne tedavilerinde de aynı şekilde. Yani o damarı kuruttuğunuz zaman içine bir hasar verip damarı fonksiyon dışında bırakmaya çalışıyorsunuz. Tekrar diye bir şey söz konusu değil. Ancak genetik yatkınlığınızdan dolayı evet yenileri olacak olma ihtimaliniz var ve bunları biz hastalarımıza zaten söylüyoruz. Ölen dirilmez ama tekrar yenileri olabilir. Mesela risk faktörlerimiz neler? Mesela doğum kontrol hapları, kılcallarda bugüne kadar ispatlanmış en önemli şey. Doğum kontrol hapı kullanıyorsanız bir pıhtı ihtimaliniz, iki kılcal damar ihtimaliniz artıyor. Hanımların olmazsa olmazı epilasyonlar.
Hı hı.
Ondan sonra bunlar Herkeste değil ama işte yani milyonlarca, milyarlarca kadın epilasyon yaptırıyor.
Epilasyon, lazer epilasyon mu?
Doğum kontrol hapı kullanıyor. Hepsinde olmuyor. Gene her hastalıkta olduğu gibi ana faktörümüz genetik. Ne diyoruz? Bir ana faktörümüz var, bir kofaktörler yani yardımcı faktörlerimiz var.
Yardımcı faktörler.
Bunlar hep yardımcı faktör. Yoksa her epilasyon yapılanda varis olurdu ya da en azından kozmetik o örümcek dediğimiz damarlar olurdu. Öyle olmuyor.
Ama
Son olarak tedavi etmezsek sonu ne olur hocam?
Şimdi ne dedik? İllaki ilerler. Sağlık problemi olan yani ispatlanmış, tanı konmuş, 3. 4. derece yetmezliği olan hem görsel olarak o yeşiller daha büyüyecekler, daha kabaracaklar hem de sayıları artacak. Yani ben bunu şöyle, geçen sene 3 tane vardı değil mi? Bu sene 6 tane var diyorum. Seneye 9 tane olacak. Bu birinci faktörü. İkincisi, damar genişleyip dolaşım iyice bozulduktan sonra ilk dönemde pıhtı ihtimalleri, daha ileri dönemde ayak bileğinden başlamak üzere renk değişiklikleri ve geçmeyen yaralar. Yani hayat kalitenizde çok büyük düşmeler. Hani öldürmez süründürür derler ya, tedavisi olmayan ya da çok zor olan yaralar.
süründürür dedikleri bu işte.
Kılcallarda yani kozmetik kısmında ise illaki bir artış. Biraz evvel söylediğim gibi sağlık problemim yok, bunların görüntüsünü ben umursamıyorum diyen bir hasta grubumuz da var. Ama onlar bunun artacağını biliyorlar.
Bu da beylerdir muhtemelen çünkü ayakları çok görünmediği için hani hanımlar daha belki önce görüyordur.
Hanımlarda da var, çok enteresan. Belki birazcık daha 50 plus olanlarda.
Evet.
Ondan sonra, bu bir sağlık problemidir diye geliyor. Muayenesini yapıyoruz, ultrasonumuzu yaptırıyoruz. Hayır hanımefendi, bu bir sağlık problemi değil ama bunlar artacak diyoruz. Ben bunlarla barışığım, benim için hiç problem yok deyip tedavi ettirmeyen çok az da olsa bir hasta grubumuz var.
Evet hocam, çok güzel özetlediniz bize varisleri.
Çok teşekkür ederim.
Varislerin bir gerçeğimiz olduğunu ama korkulacak bir şey olmadığını,
Korkulacak bir şey olmadığını.
Evet.
önlenebilecek bir tedaviler arasında yer aldığını sizin ağzınızdan duymuş olduk. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, bugün konuğumuz Profesör Doktor Bora Farsak'tı. Kalp damar cerrahisi uzmanı. Varisleri tüm yönleriyle masaya yatırdık. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.